Evet, selam, Dragon Age serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Redcliffe köyündeki bütün kıytırık görevleri yaptık ve savaşa hazır halde bırakmıştık. Şimdi savaşacağız. Şimdi Sir Perth'e konuşup hazırız dediğiniz anda.
Mother Hannah's amulets have greatly bolstered my men's confidence. You couldn't have armed us with any better than our faith in the Maker.
Evet, hadi hazırız.
There is still time before the sun goes down. If you have not yet spoken to Murdoch, or if there is anything you have planned, good luck to you then, and may the Maker watch over us all.
Hazırız, hazırız. Girmediniz mi zaten siz kiliseye? Niye dışarıda duruyorsunuz?
Get to your positions! Make ready!
Şimdi bunu yapmanın kolay bir yöntemi var. Savaşa ilk başta burada başlayacağız. Daha sonra aşağı ineceğiz. Herkesi menzilliğe alıyorsunuz. Alistair'cim sen de. Ben şunu yapayım. Partiyi şöyle bir durdurup hold position diyorsunuz. Hepsini seçiyorsunuz ve bunlar üstümüze gelmeye başlıyor. Eğer seçmezseniz bazen ateşin içine vesaire yürüyebiliyorlar. O yüzden böyle uzaktan uzaktan sıkın. Onlar tanklayacak zaten. Onlar başlıyor. Menzilli saldırı desteği vereceğiz. Çok lazım olursa Morrigan'la şöyle bir destek verebiliriz. Onun dışında herhangi bir manasını korumamız lazım çünkü. <laughs> Stencim sen yakın menzilde onu bir devir bakayım. Okey. Şimdi normale geçelim. Mümkün mertebe partideki arkadaşların dayanıklılık ya da işte mana barını harcamamasına dikkat etmek gerekiyor.
Güzel. Siz geri çekilin. Ben hallederim. Sonra bölgedeki hedef alıyoruz. Yarı cana indik bile. Ayıp değil mi? Güzel. Buradaki kısmı hallettik sayılır.
The monsters are attacking from the lake!
Hayır.
They're attacking the barricades! We need help! Come on, we need to hurry!
Şimdi göl tarafından geldiklerini söylüyorlar ve yardırıyoruz. O sırada zaten canınız ve şeyiniz yenileniyor oraya gidene kadar. Buradaki savaş biraz daha zor. Burada çünkü daha kalabalıklar, sayımız az ve <clears throat> sahip olduğumuz askerler biraz kıytırık. O yüzden mümkün mertebe hadi lan saldırın. Morrigan'la biraz meydanımızı yapacağız. Elit olanları silmemiz lazım. Ben ne yapıyorum? Geçiyorum. Lazım. Birincisi gitti. Morrigan'ı hedef alıyorlar mesela. Tehdit seviyesi yüksek diye hemen Morrigan'ı hedef yapıyorum.
Gel beni koru. Sten gel beni koru. Lava bak benim üstüme koşuyor. Stunla.
I'll get on it.
Güzel level atladık. Şuradaki canaz. Sayımız az kaldı ama fena değiliz şu anda. Sten'cim düşür şunu önce bir. Sonra bir Mighty Blow. Sen bilmem ne. Ya bu da içeri koşuyor ya. <clears throat> Morrigan'a koşuyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şu sonuncusu da İstersen şunu shield pummel yap. <clears throat> Bir taunt atayım da benim üstüme gel. <coughs> Ağır zırh giymenin de sıkıntısı bu işte. Adamın mesela iki yetenek attık. Bitti direkt staminası. Burada ölen milişa adamları var. Bunların eşyalarını toplayıp sonra okutabilirsiniz. Önemli. Kendimizi de düşünelim yani. Murdoch da ölmüş. Evet olsun. Lloyd da ölmüş. <coughs> Şimdicik. Ne alemdeyiz?
Bu öldü, sen buraya geliyoruz. Sten'cim şuraya. Peki orada kal. Bari Thomas ayakta kalsın. Hala da geliyorlar ya. <clears throat> Şunu da alalım. Kritik sayılar. Hadi daha mı ya da yuh. <clears throat> Hadi çocuklar biraz aksiyon.
Now it's better than
Biraz uzaklaştınız. Güzel. Bu milişaya yardım et. Sen neredesin? Sen şuraya gel. Güzel. İster o öldü, buraya gel. Bitti herhalde bunlar. Son şey yok bir yandan. Biraz şişme be. Uf, bu çok iyi. En az bir 70 demek çıktı orada.
Gitmediniz. <clears throat> Bak, hemen etrafını sardı şerefsiz var ya. Sıkıntı oldu. Sistem hadi bir işe yara. Tam sırası.
Another battle, I see.
Yes, başardık.
On it.
<clears throat> Keşke bunlar da hayatta kalsaydı tam aslında Murdoch'tu ama maalesef. Gene iyiydi bence. <clears throat>
Dawn arrives, and we survived the night. We are victorious.
Evet. Şafak söktü ve geceyi atlattık.
And though this victory came at great cost, we must remember none of us would be here were it not for the heroism of these good folk beside me.
Zafer bizim.
I thank you, good sir. Truly the Maker smiled on us when he sent you here in our darkest hour.
Evet, siz olmadan başaramazdık. Tanrımıza şükürler olsun ki sizi gönderdi. Evet. Mutlu, köyün savunmasına yardım ettiğim için mutluydum diye.
Let us bow our heads and give honor to those who gave their lives in defense of Redcliffe.
Evet, ölenlerimizi yad etmek için bir iki dakika saygı duruşu.
Murdoch of Redcliffe, Mayor and beloved father, we salute you.
You and so many others who have perished here, walk with he who is your maker.
<clears throat> Murdoch'u koruyamadık.
Long may you know the peace of his love.
Yazıklar olsun.
With the Maker's favor, the blow we delivered today is enough for me to enter the castle and seek out your Arl. Be wary and watch for signs of renewed attack. We shall return with news as soon as we are able. Now we've no time to waste. Meet me at the mill. We can talk further there.
Benimle şeyde buluş. Rüzgar değirmeninin orada konuşacak çok şey var. Orası da burası. Ama önce bir level atlayalım. Bak, herhangi bir şeyimiz açık değil mesela. Açık olsa veririz.
Bir tane trap making'e vereceğim. Ya da vermeyeyim, daha sonra gösteririm size ne olduğunu. Şimdilik ben level atlamış olmayayım. Overpower olur. <clears throat> Cone of Cold çok iyi bir yetenek. Mind şey de öyle. Bu da böyle. Death Magic de bu. Çok iyi yetenekleri var Morel'in. Ama şimdi Cone of Cold'u alacağım. Beni de daha sonra level atlatacağım. Ama önce bir Bann Teagan'la bir konuşmaya gitmeden şöyle partiyi de bir
Blast and damnation.
Vashedan.
Indeed.
iyi ekibi kadroya katalım.
Can I get you a ladder so you can get off my back?
Herkes burada kutluyor. Benim bebeğim nerede? Bir öpücük alırım.
I admit, for a while, I didn't think either of us would survive. It's good to see you did.
Yani biz anlığına hayatta kalamayacağımızı zannettim. Seni gördüğüme sevindim. Yani kahraman gibi bir karşılamayı hak etmiyor muyum?
Possibly. And what kind of tip do I get out of it?
Belki <clears throat> ben de bahşiş alacağım bunun için. Senin adının olduğu bir şey var diyelim. Hediye.
Huh, keep your money. I'll make an exception this once.
Yeah baby. Nasıl bakıyor lavuklar?
Anything I can get you?
Evet. Bakalım.
Fair enough. Let me see what Lloyd stored in the back. You can help yourself.
Her şeyi almışız zaten, kalmadı. Evet, öpücüğümüzü de aldığımıza göre köpek level atladı bak öpücükten. Öpücüğün gücü.
Hadi be. Evet, Commander Harold var. Şimdi burada bir kaydedelim. Burada uzun bir geyik muhabbeti vesaire var. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Belki yapabilirsem, hala mümkünse bir bonus bölüm yapacağız. O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.